Selam.
Selam.
Elif, sana bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Hani sen şey dedin ya, bir kız çocuğunun babasına güvenmesinden daha önemli bir şey yoktur falan.
Evet.
Ee, ben nasıl anlayacağım kızımın bana güvenip güvenmediğini? Ha tamam, anlarım ben karşımdaki kişinin silah mı kaçırdığını ya da yalan söyleyip söylemediğini ya da ne bileyim casus olup olmadığını da. Kızımın bana güvenip de neyi anlatıp neyi anlatmadığını nasıl anlayacağım?
Sen bu soruyu sorup kızını merak ediyorsan zaten iyi bir babasın demektir. Yani bir sorun olursa anlarsın. Ama önemli olan sana güvenip anlatması.
Yani arkadaş mı olmalıyım?
Asla.
Asla mı?
Asla arkadaş olma. Onun zaten bir sürü arkadaşı var. Ama bir tane babası var. Onun babasına ihtiyacı var. Onu herkesten çok dinleyecek. Attığı her adımda yanında olacak bir babaya ihtiyacı var. Yargılamayacak. Ağlarken daha çok ağlatmayacak. Gözyaşını silecek bir babaya ihtiyacı var.
Senin baban böyle bir baba mıydı? Çay getireyim mi? Çay ister misin?
Aa, Ece, tabakları niye getirdin kızım?
E masaya koyacağım.
Anneciğim, biz yemekleri içeride koymuyor muyuz? Ben sana sadece bardakları al gel dedim. Aklım bir karış havada ha. Aşık mıyız acaba?
Ne aşığı anne? Aklım karışmış, gitmişim, almışım, gelmişim. Ne var bunda?
Ece aşık, Ece aşık.
Sus, kafanı kırarım senin.
Alp, bırak o elindekini. Çabuk git ellerini yıka. Sonra da masaya yardım et. Baban gelecek birazdan.
Tamam.
Bana bak, senin kafanı kırarım soğan cücüğü. Anladın mı?
Aşık mı oldun?
Alp! Ayrıca bana abla diyeceksin. Ben senin yaşıtın değilim. Hadi git.
Elime kanıt geçerse şantaj yaparım.
Elime sopa geçerse şantaj yapmam. Kafanı kırarım.
Ula uşak. Baban geldiğinde hala o koltukta oturuyor olursan kafanı kırarım bilesin.
<laughs> Bana kalmayacaksın.
Ha ha.
Niye yazmıyorsun ya?
Ne sayıklıyorsun kızım sen kendi kendine?
Yok bir şey anne.
E bir şey yok anne, bir şey yok anne. Ee, kavak yerleri.
Ah canım benim, canım, canım. Biz her zaman yanında olacağız güzelim. Her zaman, her zaman.
Babacım gelmiş. Ne getirdin bana gelirken? O dediğim oyuncak bebeği mi aldın yoksa? Baba, bunun içinde annemle senin resmin var. Çok güzel.
Takar mısın boynuma?
Takmaz mıyım kızıma ben? Oo, takarım tabii takarım. Gel. Gel bakalım.